Saliha Çalışkan'ın kaybolduğu gün görüştüğü son kişi olan Bayram Yüceoğlu'nun eski komşusu Muhammed Yıldız bir kez daha ekibimize konuştu.
Burası benim evimin balkonu. Bayram Bey'in oturduğu yerde karşısı beş altı kez gördüm Saliha Hanım'ı. Saliha Hanım'ın yanında farklı bayan da vardı. Gördüğüm hanımefendi size e, yayına bağlayıp röportaj veren bayandı. Farklı farklı erkeklerle farklı farklı bayanlar da geliyordu. O yüzden rahatsız olduğumuz için kendisini uyardık.
Muhammed Yıldız'ın Yüceoğlu'nu yalanladığı bir diğer konuysa gördüğünü söylediği kırmızı çizgili minibüstü.
Şimdi Bayram Bey arabaları reddetme gibi bir e, lüksü yok. Çünkü ben buradan net görüyorum. Benim evimin önünde duruyor karşıda. Beyaz bir taksisi vardı. Beyaz bir de minibüs vardı. Kenarlarında kırmızı şerit vardı. Önce minibüs yok oldu. Sonra buradan gittikten sonra da taksi yok olmuş. Buradayken minibüsü birileri geldi götürdü gitti. Alacak verecek karşılığında. Bizim tanımadığımız bir çevreydi. Bu yöreden değildi.
Komşu anne Zeynep Kızılyar'ın kızının kaybından sonra Bayram Yüceoğlu'ndan hesap sorduğu o günü anlatıyor.
Şimdi Zeynep teyze elinde asayla geldi. Pencereye tıklattı. Sonra Bayram Bey dışarıya çıktı. Bayram Bey dışarı çıktıktan sonra şöyle bir kelime söyledi. Benim kızım nerede diye. O da ben görmedim teyze diye aralarında bayağı bir böyle bir konuştular. Bir on on beş dakika konuştuktan sonra Zeynep teyze geri döndü gitti. Bayram Bey Zeynep teyze gittikten yirmi gün yirmi beş gün sonra falan taşındı.
Muhammed Yıldız duyduğu bir söylentiye de dikkat çekiyor.
Pazarda gezdiğimde Bayram Bey'in arkadaşları şöyle bir söylentiler içerisindeler. Arkadaşları buna soruyor. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun o bayanla falan diye sorduğunda bayan beni kullanıyor. Zaten e, bir avuç para kazanıyorum. O da oraya gidiyor. Ben farklı şeyler istiyorum ama o da reddediyor. Bana farklı numaralar veriyor. E, farklı şeyler sunuyor ama ben kendisinin üzerinde netleşiyorum. Yani e, o yüzden ben kendisine kızgınım bu hususta diye arkadaşlarının yanında, çevresinin yanında böyle bir mevzu bahsetmiş. Şimdi Bayram Bey Saliha Hanım'ı o gün içerisinde İncekum'a götürdü. İncekum'a götürdükten sonra düz yolu tercih etmiyor da tenha yolu tercih etmesinin amacı, gayesi ne? Bence daha önce arkadaşlarının yanında anlattığı gibi de ben ondan bir talep taleplerde bulunuyorum. O da reddediyor. E, ben bunun altında kalmayacağım dediği olayı orada e, gerçekleştirmiş de olabilir. Eğer gerçekleştirmediyse, bu işin içerisinde Bayram Bey yoksa Bayram Bey mutlaka yapanları biliyordur ya da kendisi içindedir.
Yani Muhammed Yıldız bizi çağırdı ki gelin balkonuma bakın dedi, yani neresi gözüküyor gözükmüyor, işte görüyoruz biz onun balkonunu.
Şimdi Muhammed Bey şurada yalan söylüyor. Önce benim Taksim gitti. Taksim gidince ben başka minibüsü aldım geldim bir arkadaşımdan. Orada yalan söylüyor.
Tamam da konumuz taksiyle minibüste ki konumuz başka bir
Ben vardım da taksi yoktu.
Adam öyle diyor ama önce ben Taksim gitti ki.
şey.
Öbürleri doğru o zaman.
Hayır, öbürler de yalan.
Şimdi hani biri yalan dediğinde öbürleri doğru anlamına geliyor.
Aa teyzem geldi bana sordu. Kapıya. Öbürleri de yalan. O ilk yalan oradan başlıyorum. Kadın geldi sordu bana.
Görmedim.
Bir tartışma falan olmadı.
Görmedim ben.
Sadece geldi sordu. Gördün mü? Ben de görmedim. Çekti gitti. Aha yüzü.
Neden görmedim dedin?
Ya görmedim diyen adamı döveyim mi ben
Ya gö-
Cuma
kocaman
görmedin canım.
seçim günü sen bırakmışsın.
adamı ya.
Ben bıraktım. Bırak.
Ay seçimden bir gün sonra da sen bırakmışsın.
Tamam bıraktım. Tamam bıraktım.
Kaybolduğu günde.
Bilmem ikinizsiniz şüpheli burada.
Neden görmedim diyorsun işte.
Tuncay Çalışkan'la Bayram Yüceloğlu. Elin karısı sana neyde götürün getirin falan yere falan yere. Hastayı haydi getirdin kabul ettik yardım amaçlı.
Elin karısı sana haydi gördü, vurdu öldürdüyse haydi sorumlusu.
O zaman sen de o sen, sen de sen de binmeydin o zaman benim arabama ne biniyor madem öyle.
E ben ne bileyim canım, geldi hasta olunca geldim, gelince tanıyınca.
<laughs> Allah Allah. Ben de yardımcı olduk sadece biz.
Tamam yardımcı oldun bu seferlik olabilir ama
Ben de yardımcı oldum.
Sen
Şimdi söylediği birkaç şey var Muhammed Bey'in.
Silifke'den al deyince kuma seni kim götür dedi.
Diyor ki ben, ben birkaç yerde takılıyorum.
Kim götür dedi.
Bir tanesi annesi gelip sorduktan sonra o evden on beş gün içinde terk etti oraya gitti demesi bir.
He.
Adam çık diyor bana, ev sahibi çık diyor ev sahibi.
Hı?
Ev sahibi çık diyor bana evden.
İşte denk düştü o zaman.
Evet, denk düştü.
Yani sen öyle söylüyorsun. Sen denk düştü diyorsun. Mahalleli de diyor ki geldi annesi sorduğu noktada aslında oradan kaçtı demeye getiriyor.
Hayır canım, ben ev sahibi...
Ya ben şimdi milletin söylediğini ne demek istediğini net söyleyeyim. Her şey de bana kalıyor ama. İkincisi de şu. E, sen anlatıyormuşsun eşe dosta yani ben bu üç para, üç kuruş para kazanıyorum.
Yalan söylüyor. O da yalan.
Onu da Saliha'ya harcıyorum ama ben Saliha'dan başka beklentilerim varken Saliha bana başka birilerinin telefonunu veriyor.
Hayır hayır hayır.
İşte bak o zaman da o meleğe denk geliyor işte. E, Melek diyor ya benim telefonumu vermiş ona, ben de kızdım niye benim tanımadığım adamın telefonunu benim telefonumu tanımadığım adama verdin diye. Bak orada da bir örtüşme var.
Meleği ben kaç kere aramışım? Onu da araştırın madem öyle.
Ben şimdi kaç keresini ara...
Hadi Salih bana Meleğin telefonunu verdi, ben Meleğe kaç kere aramışım? Sorun Melek Hanım'a.
Kaç kere aradı?
Hiç aramadım.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.